Peki arkadaşlar, İstanbul'dan iyi akşamlar. Bir son dakika haberi aldım. Amerika'da Michigan eyaleti hakimi bir karar verdi. Çok önemli. O oyların kullanıldığı makinayı, makinanın, oyların kullanıldığı makinanın testine eyalet hakimi karar verdi. O makineler gidip incelenecek. Oyların, yani oyların kullanıldığı. Trump'ın oyları orada kayboldu mu? Bir problem yaşandı mı? Bir yolsuzluk var mı? O araştırılacak. Yani eyalet mahkemesi ona karar verdi yani. Orada sayım tekrardan olacak. Yani makinanın doğru çalışıp çalışmadığına karar verilecek. altı bin tane oy konuşuluyor. Bu Amerika'nın meselesi. Yani ne olur ne olmaz. Michigan. Evet. Bu haberi, bu son dakika haberi Amerika'da yaşayanlar bile bunu bilmeyebilir. Belki takip edenler varsa biliyordur. Peki kendi konumuza gelelim. Şu anda İstanbul'dayım. Bodrum'da değilim. İstanbul'dayım. Yarın pazartesi iyi kötü ufak tefek yatırımlarımız vardı. Altın yatırımı yapmıştık. Gram altın. Gram altın konuşuyorduk. Önce bir söyleyeyim arkadaşlar. Anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Aramızda dostlar, arkadaşlar arasında sohbet niteliğindedir. Dolar bizim kralımız, altın bizim kraliçemiz. Altında gram altını söylüyorum. Pazartesi dört yüz altmış birden açacaktır. Yukarıda açabilir. dört yüz altmış bir, dört yüz altmış üç, dört yüz altmış beş biraz yukarıdan açarsa aşağıda biraz gevşeme olacak demektir. Bu gevşemeden korkmayın. Gevşeme olabilir. Bu aşağıdan mal toplamak için bir fırsattır. Kesinlikle elimizdeki malımıza, gram altınımıza dolarımıza dikkat ediyoruz. Gelelim Türkiye'nin gündemine. on bir Aralık önümüzde çok önemli bir gün. Avrupa Birliği bizi yargılamaya çalışıyor. Benim Fransa'ya bir sözüm var. Paris yerinde otursun. Onların güzel kafeleri var. Sen Nehri'nin kenarında gider kahve içeriz. Dostuz. Komşuyuz diyelim. Hepimiz aynı gemideyiz. Avrupa Birliği'nde. Ha, kendileri bilir. Bizim başkanımız paranın, sermayenin dini imanı yoktur dedi. Mesajını verdi. Bu güzel bir şey. Esas mesele bizim Almanya'yla. Almanya bizim dostumuz. Merkel bizim bir ablamız. Merkel bizim canımız, ciğerimiz. Yunan'ı saymıyorum zaten. O kenarda beklesin. Biz onlara gereken dostluğumuzu gösteriyoruz. Bir gün onlar yaptığı ihanetin bedelini utanarak ödeyecekler. Önemli değil. Esas bizim konumuz Almanya, Merkel. Merkel'le aramızda, Almanya ile aramızda büyük bir ihracat, ithalat potansiyelimiz var. Atıyorum. Onlar bize Mercedes gönderiyor. Onlar bize B M W gönderiyor, Audi gönderiyor, arabalarını gönderiyorlar. Biz onlara tekstil falan gönderiyoruz, bir şeyler gönderiyoruz. Pamuk gönderiyoruz, işlenmiş pamuk gönderiyoruz. E orada vatandaşlarımız var, çalışan vatandaşlarımız var. Onlara hizmet eden kardeşlerimiz var. Türkler var orada. Onları, Almanları orada baş tacı yapan Türk kardeşlerimiz var. Biz de Almanları çok seviyoruz. Almanlar bizim için baş tacıdır. Almanlar düzgün insan. Şerefli insan. Kalleş insan değil Almanlar. Bizim Almanların dostluğuna ihtiyacımız var.
Onlar bize ablalığını, abiliğini yapsın, biz kardeşliğimizi hayda hayda yaparız. Unutmasınlar. Orta Doğu'da bizden soruluyor. Biz de Orta Doğu'da onlar için köprüyüz. Orta Doğu'da biz varsak Avrupa Birliği var. Türkiye Orta Doğu ile Avrupa Bir-, Avrupa arasında bir köprü vazifesi yapıyor. Tampon vazifesi yapıyor. Aradayız. Ortada Türkiye olmasa Avrupa Birliği diye bir şey kalmaz. Bunu Almanlar biliyor. Almanlar çok iyi biliyor. Merkel çok akıllı bir kadın, hanımefendi bir kadın. Aklı başında bir kadın. İyi bir on bir Aralık'ta hesabını kitabını yapacağına inanıyorum. Tekrar konuşuyorum. Altın bizim kraliçemiz, dolar bizim kralımız diyoruz. Pazartesi günü, yarın pazartesi işte, olduğumuz yeri muhafaza ediyoruz. Gram altınlarımızı tutmaya devam ediyoruz. Heyecanlanmıyoruz. Para işi heyecan sevmez. Heyecanlanmıyoruz. Paramız bankada bekliyor. Altınımız da bankada bekliyor. Unutuyoruz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar söylüyorum. Etkilenmeyin arkadaşlar. Kendi geleceğinize kendiniz yön verin. Geleceğinizi kimseye ipotek etmeyin. Karşıda gelecek bir milyon dolar da olsa cebinizdeki yüz dolara itibar edin. Eğer geleceğiniz ipotek altındaysa bir milyon dolar elinizin tersiyle itin gitsin. yüz dolar sizin olsun, cebinizde olsun ama özgür olun. İyi akşamlar diliyorum. Sevgi ve saygılar. Kendinize iyi bakın. Cebinize dikkat edin. Dikkat edin. Para çok önemli. Para siz var olduğunuz müddettince vardır. Siz de varsınız. Para yoksa siz de yoksunuz. Önemli olan sizsiniz. Sizi önemli yapan cebinizdeki paranız. Tamam. Hadi görüşürüz.